Herkese merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Annem her pişirdiğinde evde bayram havası yaratan bu değişik ve lezzetli lahana dolması tarifini sizlerle de paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir çorba kasesi sumağı yaklaşık yarım litre su ile karıştırarak ocağa alıp bir taşım kaynatacağız. Biz dolma harcının diğer malzemelerini hazırlayana kadar sumaklar kaynamış ve biraz dinlenmiş olacak. En son olarak onu da harca ekleyeceğiz. İlk önce yıkadığımız pirinçleri kaba alıyoruz. Ben iki su bardağı kullandım. Pirinç miktarından biraz daha az olacak şekilde pilavlık bulgur ekliyoruz. Doğranmış soğanları ekliyoruz. İri olması önemli değil çünkü zaten yemeğin içinde eriyor. Bir su bardağından bir parmak az olacak şekilde yağ ekliyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası ekliyoruz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı kuru nane ve bir tatlı kaşığı kimyon ekliyoruz. Son olarak kaynatıp dinlenmeye bıraktığımız sumak suyunu ekleyip karıştırıyoruz. Tencerenin dibine etin yağlı kısımlarını diziyoruz. Yağlı et ve sumak suyu birleşince inanılmaz bir lezzet katıyor dolmaya. Açıkçası annem bu yemeği her yaptığında koca tencere kısa sürede dibi buluyor. Mutlaka siz de deneyip yorumlarınızla düşüncelerinizi benimle paylaşmalısınız. Lahanaları önceden haşlayıp sudan geçirdik. Artık dolmalarımızı sarabiliriz. Dolmaları bu şekilde sarıyoruz. Kenarlarını içe doğru katlamıyoruz.
Dolmaları bu şekilde etlerin üzerine diziyoruz. İç harcı eklediğimiz sumak suyunun kalan posasının üzerine tekrar su alıp kaynatıyoruz. Bunu dolmanın üzerine dökeceğiz. Dolmaların üzerinde biraz yağ gezdiriyoruz. Kaynatmış olduğumuz sumak suyunu ekliyoruz. Dolmaların üzerine bir tabak koyarak kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Dolmalarımız kaynadıktan sonra kısık ateşte bir saat pişmeye bırakıyoruz. Ne kadar yavaş pişerse o kadar lezzetli olur. Ve sumaklı lahana dolmamız hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda merak ettiklerinizi sorabilir ve tarifler hakkında görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.